Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe'nin transfer dünyasını sallayan hamlesi Kobbie Mainoo'nun çubukluyu giymesi olacak. Transfer haberine geçmeden önce videoyu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Merhaba dostlar, bugün sizlere Fenerbahçe'nin transfer piyasasında yarattığı son depremden bahsedeceğim. Tarih 25 Ağustos 2025 ve transfer dönemi tam gaz devam ederken Sarı Lacivertlerde Devin Özek adeta bir yıldız avına çıkmış durumda. Ama bugünün en çarpıcı haberi İngiliz devi Manchester United'ın genç yeteneği Kobbie Mainoo'nun Fenerbahçe'ye transfer olabileceği iddiasıydı. Bu haber bugün sosyal medyada da büyük fırtına estirdi. Öncelikle Kobbie Mainoo kimdir diye sorarsanız bu çocuk adeta futbolun yeni Messi'si gibi bir potansiyel taşıyor. 19 Nisan 2005 doğumlu 1.80 boyunda ve sağ ayaklı olan İngiliz oyuncu tam 20 yaşında bir orta saha maestrosu. Manchester United altyapısından yetişmiş Premier Lig'in de bu seneki en parlak gençlerinden biri. Mainoo 2023-2024 sezonunda United'la Şampiyonlar Ligi'nde parladı ve milli takıma bile seçildi. Fizik gücü, top kontrolü, pas vizyonu ve defansif zekasıyla tam bir box to box oyuncu. Jose Mourinho'nun elinde bu çocuk adeta güneş gibi parlayacaktır. Ama işin çarpıcı yanı bu transferin nasıl patlak verdiğidir. Her şey Manchester United'a yeni teknik direktör Ruben Amorim'in gelişiyle başladı. Amorim takımı yeniden yapılandırmak istiyor ve bazı gençleri gözden geçiriyor. İngiliz basınına göre Mainoo da bu listeden nasibini aldı. Amorim'den rahatsız olan genç yıldız transfer döneminin son haftalarında kendine yeni bir kulüp aramaya başladı. Ve işte burada Fenerbahçe'nin transfer kurmayları devreye girdi. Sportif direktör Devin Özek, Fenerbahçe Avrupa'da Şampiyonlar Ligi playofflarında Benfica ile kozlarını paylaşırken transfer çalışmalarını da hız kesmeden devam ettiriyor. Sabah saatlerinde yapılan idmanda yeni transfer Edson Alvarez'in de ilk kez takımla çalıştığını gördük. Ama asıl heyecan Mainoo'nun haberleriyle doruğa çıktı. İngiltere'de yayınlanan haberlere göre Mainoo'nun menajerleri Avrupa kulüpleriyle görüşmeye başladı ve Fenerbahçe bu fırsatı kaçırmamak için hemen harekete geçti. Neden Fenerbahçe? Çünkü Mourinho faktörü var. Portekizli hoca United'da çalıştığı dönemden beri genç yetenekleri geliştirmesiyle ünlü. Mainoo gibi bir İngiliz gencin Mourinho'nun kanatları altında Süper Lig'de parlaması hem kariyerine ivme katar hem de Fenerbahçe'ye Premier Lig kalitesinde bir oyuncu getirir. Üstelik transferin kiralık olarak gerçekleşme ihtimali de yüksek. Bu da mali yükü hafifletecektir. Fenerbahçe'nin geniş kadrosunda Fred, Amrabat ve Szymański gibi isimler zaten var ama Mainoo'nun hızı ve yaratıcılığı orta sahayı bambaşka bir seviyeye taşıyacaktır. Sosyal medyada Fenerbahçe taraftarları Mainoo Fener'e etiketini de trendlere soktu. Bu konuda oyuncu tarafını da etkileyen binlerce tweet atıldı. X'te yani eski Twitter'da paylaşılan görsellerde Mainoo'nun Fenerbahçe formasıyla montajlanmış fotoğrafları da dolaşıyor.
Bu etiket saatler içerisinde yüz binlerce etkileşim aldı ve uluslararası basına bile yansıdı. Fenerbahçe'nin global değeri işte tam da burada devreye giriyor. Fenerbahçe böyle bir transferle Avrupa'da ses getirecektir. Hatırlayın, Ali Koç ve yönetimi Arda Güler gibi bir yeteneği Fenerbahçe'den Real Madrid'e göndermişti. Şimdi tam tersine Premier Lig'den bir yıldız çekmek bu Ali Koç ve yönetiminin en iddialı hamlesi olur. Ama tabii her güzel hikaye gibi bu da engellerle dolu. Manchester United Mainoo'yu kolay kolay bırakmayacaktır. Piyasa değeri 50 milyon euro civarında. Fenerbahçe'nin Benfica maçını kazanması, Şampiyonlar Ligi'ne kalması halinde bütçe açılır ve transfer hızlanır. Murat Aşık gibi yorumcular bu maç sezonun kaderini belirler. Benfica'yı geçersek ilginç isimler gündeme gelecektir demişti. Eğer Benfica'ya elenirsek motivasyon düşer ama transfer penceresi de hala açık. Öte yandan Livakovic'in Nottingham Forest'a gitme ihtimali gibi diğer haberler de olsa da Mainoo haberi bugün hepsini gölgede bıraktı. Mainoo'nun gençliği ve potansiyeli Osimhen gibi bir bomba etkisi yaratacaktır. Peki bu transfer olursa Fenerbahçe'ye ne katar? Düşünün, orta sahada Fred ve Edson Alvarez'le birlikte Mainoo topu ileri taşır, asist yapar, gol atar. Savunmaya yaptığı yardımlarla da Szymański'nin 3 gömlek üstü bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Mourinho'nun 3-4-3'ünde mükemmel bir parça olur. Taraftarlar içinse bu sadece bir transfer değil, bir devrim olacaktır. Fenerbahçe yıllardır Türkiye Ligi'nde şampiyonluk özlemi çekerken böyle bir hamleyle rakiplere psikolojik de bir üstünlük sağlayacaktır. Sonuç olarak Fenerbahçe transfer piyasasını bu hamleyle sallayacaktır. Kobbie Mainoo transferi bugüne kadarki hamlelerden en çarpıcı olanı. Çünkü hem sürpriz, hem heyecan verici, hem de taraftarı etkileyecek bir oyuncu. Mainoo Fener'e etiketiyle sosyal medyayı takip edebilirsiniz. Benfica maçından sonra bu transferdeki tüm gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bu transfer Fenerbahçe'yi zirveye taşır mı? Bence evet. Siz ne düşünüyorsunuz? Güncel transfer haberlerinden anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.